Abdülhamit'in en hain paşası. Osmanlı İmparatorluğu yaşamı boyunca birçok ihanete şahit olmuştur. Ama Osmanlı'nın son dönemlerinde belki de en büyük ihaneti 2. Abdülhamit'in en güvendiği istihbarat ağını teslim ettiği kişi Ahmet Celalettin Paşa yapmıştır. Peki Ahmet Celalettin Paşa kimdir? Burada araya girmek istiyorum. Bu videoya yorum yapan ve beni takip eden iki takipçime Yıldız Hafiye Teşkilatı ve Jurnalciler kitabını hediye edeceğim. Teşekkürler. Ahmet Celalettin Paşa hakkında en net bildiğimiz şey ailesinin Kafkas asıllı olduğudur. Ve küçük yaşlarından itibaren Tüfekçi Teşkilatı'nda görev almıştır. Tüfekçi Teşkilatı Nizam-ı Cedid yapılanmasında saray muhafızları anlamına gelmektedir. Paşa'nın Tüfekçiler Teşkilatı'na girmesine de Abdülhamit sebep olmuştur. Paşa küçük yaşlarında bir köle olarak İstanbul'a getirilmiştir.